Bu neymiş? Gittiğim yer. Oy. Güzel bir şeye benzer ha. Benim bu modu ilk defa oynamam. Buraya başka kimsenin inmemesi. Aha, üç kişi var. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Start müzik. Fişek mişek de bulduk. Güzel oldu ha. Oldu. Bunlar ne işe yarayacak acaba ya? Yapırık ama dur bakalım. Orada bir adam var.
Bu da gitti. Neymiş? Bir şey yok. Başka inen var mı buraya? Kaset. Çantam yok lan benim. Evet. Yardırayım, bunlar da gelsin bari. Hadi bakalım. One. Diğeri? Bir tane miymiş? Aha. Üçüncü seviyeye bir tamamlayayım hele. Demin burada çıkmıştı bir şey ya. Aha araç. Hı hı. Hı. Pusmuş oraya şerefsizler. Ben de buraya pustum. Ama ben sonuçta benim olan bir şeyi attım. Ayıp denen bir şey var ya. Oy. Ulan bu ne güzel bir şeymiş.
Bak bak bak. Aa, benim mermim bitmiş. Lan nasıl yemez? Hay Allah'ım ya. Fikrim var. Bak şimdi. Süründü ya o. Lan kayboldu o. Aha. <laughs> Aa, çok güzel oldu. Bal gibi de bir şey oldu. Efsane de hoş oldu. Şimdi şunları bir atayım. Artık milleti raşlamaya gidebilirim ya. Burada başka bir şey kalmadı herhalde. Tam çözemediysem de. Şunu da açayım. Açılmadı. Bunlarla binip fırlatacağım kendimi. Çalıştır. Ha bak oradalar. Gördün mü? Arabayla kafa atmışlar oraya. Ben şöyle dalmayayım mı? Lan insana artık. Bak. Burada. Subhan kanza hala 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 hala. Bir dürbün versene kanka. Vallahi bak çok ihtiyacım var. Yok vermedim. Aha. Mermim yok. Beni yanlış anlama. Aha dürbün. Hı hı. Hadi be. Yattı yere ya.
Amelo. Ya tam olarak şimdi ne yapacağımı bilemediğim için o parka yeni indim ben. Neyi nasıl yapmam gerektiğini bilmediğim için orada leşleri alıp normalde gidip başka yerlere rushlayabilirdim ama orada bayağı oyalandım. Bir de zaten sonradan gelen oldu hep. Yani direkt oraya atlayan üç kişi falandı. Ondan sonra Arap, araç falan geldi. Ama beğendim. Özellikle şu düşmanların yerini gösteren var ya. Çok hoşuma gitti. Şurada drop var. Drop'a doğru gidersem orada belki adamlar olur. beş kişi kaldı zaten. Muhtemelen ekipler ikişerli, üçerli ya da dört bir bir olabilir. School'da adam var mıdır acaba? O ne lan? Mosin Nagant keskin nişancı A V M var. Onu sonra deneyeceğim. Mosin Nagant neymiş la ya? Neyse. Gideyim ben. Bana müsaade. Kimse de ölmedi. Aha. Biri öldü. Aa. Aşk herkesi öldürdü ha. Aha. Aşk üzgünüm. Aşk. Çok üzgünüm. Aşk oradaysa muhtemelen bunun arkadaşı da oradadır.
Ya da şu evde de olabilir ha. Drop var orada. Ha, diğerini de gördüm. Diğeri de orada. Diğeri de orada da bunu nasıl göreceğim ben? Aha. Yattı yere. Hmm, dur. Hmm. Tamam kankam. Şuraya bir bomba atsam. Lan! Oy! <laughs> Bu hileyi sevdim. He, ilk oyun ama rushlamadım. Neyin ne olduğunu çözmeye çalıştım önce. Yine de güzeldi.